kurucumuz Arzu Oğuşar Hanımefendi'yi ben alkışlarını sağ Türkiye davet Değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerim, saygıdeğer çocuklarım. Bugün Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü. Bugün başka bir ülkede Cumhuriyet'ten bahsediyor olsaydım sadece bir yönetim biçiminden bahsediyor olacaktım. Halkın belli sürelerle seçtiği milletvekilleriyle kendi yönetmiştir diye. Ama bizim ülkemizde cumhuriyet çok farklı bir şeydir. Ülkesi dört bir taraftan işgal edilmiş bir ulusun meydan okumasıdır cumhuriyet. Cumhuriyet mezarın olacağını bilerek elleriyle siper kazmaktır. 25 kiloluk mermiyi sırtında taşıyan Türk kadındır cumhuriyet. Cumhuriyet imkansıza inanmaktır. Cumhuriyet mermi taşırken 21 yaşında donarak şehit olan Şerife bacının çocuğu için kurduğu hayalleridir. Anne babalarımızın birlikte oy kullanmaya gidebilmesidir. Cumhuriyet kız çocuklarımızın hayal kurmasıdır. Sınıfta parmak kaldıran kız öğrencidir Cumhuriyet. Cumhuriyet sanatı bir milletin hayat damarı görmektir. Güzel sanatlar fakültesidir. Resim Erken Müzesi'dir. İstanbul Cumhuriyet cahillikle savaşı olur. Erdem'dir, onurdur, gururdur. Cumhuriyet bu topraklarda onlara boşluk olmaktır. Ve bunun sorumluluğunu her seferinde sırtında taşıyan, vatanı en çok seven ve görevini en iyi yapan bilinciyle hareket etmektir. Cumhuriyet bizim için biçimde, bir yönetim biçiminden çok daha fazlasıdır. Ve 29 Ekim günü resmi